Önce düşünelim. Kainattaki bütün mevcudat belirli bir amaç ve gaye doğrultusunda yaratılmıştır. Ve yaratılmış olan bu mevcudat, yaratılış amacına uygun hareket etmekte. Mesela güneş, yaratıldığı ilk andan beri ısı ve ışık vermekte. Bir alev topu olan güneş ile dünya arasındaki mesafe öyle ayarlanmış ki dünya üzerinde yaşam hayat bulmuştur. Böylesine dengeli bir düzen tesadüfen olmuş olabilir mi? Bu düzenin kurucusu kimdir? Tefekkür edelim. Yeryüzüne bakmazlar mı? Orada bitkilerden nice güzel çiftler yetiştirmişizdir. Sizin için semadan su indiren O'dur. İçecek şeyler O'ndandır ve ağaçlar ve otlar O'ndan olur. Orada hayvanlarınızı otlatırsınız. Öyle ki, insan dışındaki bütün mevcudatın yaratılış gayesi, Allahü Teala'nın kendilerine verdiği vazifeleri en iyi şekilde yerine getirmektedir. Sizce biz insanların bu dünyadaki varoluş amacı nedir?
الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ.
İnsan dışındaki mahlukatta olmayıp da insanda olan en temel özellik ne olabilir sizce? Akıl. İnsan kendisine verilen akıl nimetinden dolayı bir takım sorumluluklara tabi tutulmuştur. Dolayısıyla insan diğer mevcudattan farklıdır. Bakalım Kur'an-ı Kerim insanın yaratılış gayelerini ve görevlerini nasıl açıklıyor? İnsan daha önce hiçbir şey değil iken kendisini yarattığımızı düşünmez mi? Şüphesiz biz insanı karışım halindeki az bir sudan yarattık ve onu imtihan edeceğiz. Bu sebeple onu işitir ve görür kıldık. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Allah insanı en güzel surette yaratmıştır. Bu yaratılışını Allah'ı tanımaya ve ona inanmaya elverişli yapmıştır. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Biz insanı en güzel şekilde yarattık. Düşünüyoruz.
Gönüller Sultanı şöyle buyuruyor. Her insan fıtrat üzere doğar. Anne babası daha sonra onu Mecusi, Yahudi veya Hristiyan yapar. Allah'a iman fıtrat gereği olmakla beraber aynı zamanda da ihtiyaçtır, zarurettir. Çünkü insan sonsuz sevgi ve güven duygusunu ancak Allah'a inanmakla ve ona güvenmekle tatmin edebilir. Din bu kadar insanın fıtratına uygun olmasına rağmen yine de Cenab-ı Hak insanları Müslüman olma hususunda zorlamamıştır. La ikrahe fid-din. Dinde zorlama yoktur. Peki, dinin insan hayatındaki yeri ve önemi sizce nedir? Din, insanın kendi başına cevabını bulamayacağı soruları cevaplar ve bu hususta insana yol gösterir. Mesela, niçin yaratıldık? Öldükten sonra ne olacak? Bu dünyada var olmamızın amacı nedir? Gibi soruların cevabı yalnızca Allah tarafından gönderilen din sayesinde cevaplanabilir. Tarihte bireysel olarak herhangi bir dine inanmayanlara rastlamak mümkün olsa bile dinsiz bir topluma rastlanılmamıştır. Din, insanın bedenen, ruhen sağlıklı olmasını sağlar. İnsan, belli noktalarda maddi doyuma ulaştığında içerisindeki manevi boşluğu din ile dolduramazsa, bu boşluğu batıl inançlar, kötü arkadaşlar ve kötü alışkanlıklarla doldurmaya çalışacaktır. Peki bu mümkün müdür? Asla. Çünkü bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Din, bizim akrabalarla ve komşularla olan ilişkimizi de düzenler. Allah Teala şöyle buyurur: İyilik ve takvada yardımlaşın. Başlarımızın tacı sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, sıla-i rahim yapınız. Çünkü akrabalarını ve dostlarını ziyaret edenin Allah ömrünü uzatır ve rızkını genişletir. Allah'ım bizlere dini anlamayı ve yaşamayı nasip eyle. Amin.